M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Partisi'nin meclis grup toplantısında konuştu. Gündeminde dördüncü gününe giren Hamas-İsrail çatışması vardı. Bahçeli, sivillerin hedef alınması felakettir ve çözüm arayışlarını dinamitlemektedir dedi. Bahçeli, beş Ekim'de düşürülen SİHA nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'ne de tepki gösterdi.
Kimden gelirse gelsin, maksadı ne olursa olsun, savunmasız insanların hedef alınması felakettir, barış çabalarına vurulmuş prangadır. Ateşkes rejimi derhal tesis edilmeli, taraflar aklıselim bir çizgiye eşzamanlı olarak gelmelidir.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İsrail-Hamas çatışması bölgesel bir nitelik kazanmadan uluslararası toplum harekete geçmeli dedi. Sivillerin hedef alınmasının çözüm arayışlarını dinamitlediğini söyledi. Partisinin grup toplantısında konuşan Bahçeli sözü terörle mücadeleye getirdi. Bölgedeki Türk SİHA'sının düşürülmesi nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'ne sert tepki gösterdi.
Neyin meşruluğundan, neyin müdafasından bahsedildiği muammadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin kuzeyinde ne işi vardır? Petrol kuyularının etrafında teröristleri nöbete dikerek varmak istediği yer neresidir? Ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri P K K, Y P G ile aynı deliktedir, aynı hizadadır.
Bahçeli, Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek Suriye ve Irak tezkeresine evet diyeceklerini söyledi. C H P tarihi bir imtihanla karşı karşıya dedi.
Kılıçdaroğlu terörden rahatsızsa, partisi teröre mesafeli ise hodri meydan diyorum. Çıksınlar, nerede durduklarını açıklasınlar.